Tüm zamanların en kaliteli müzik kanalı Number One T V'ye hoş geldiniz. Kimler geldi, kimler geçti derken hesabı şaşırıyorsanız doğru yerdesiniz. Gelip geçenin hesabını tutan program Retrospektif başladı. Bu hafta bin dokuz yüz seksen dokuz yılına uzanıyoruz beraber. Değişim rüzgarlarının en sert estiği, duvarların yıkılıp perdelerin kalktığı günler. Yaşar Alptekin ve New Kids on the Block'un gençleri peşinden sürüklediği renkli yıllar. O günleri hatırlamaya bin dokuz yüz seksen dokuz yılının müzik listelerine bakarak başlayalım. Hatırlamak için ayrılmayın.
When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight.
bin dokuz yüz seksen dokuz Madonna için dönüm sayılan bir tarihti. Dördüncü albümü Like a Prayer çok başarılı olmuş, birden fazla şarkısı listelerde üst sıralara çıkmıştı.
You whisper softly to me, you're in control, just
Albümle aynı adı taşıyan şarkısı Like a Prayer'a çektiği klip büyük olay olmuştu. Dini figürleri alışılmışın dışında kullanan Madonna, Katolik kilisesi tarafından aforoz edilmişti. Bu klip o yıl gürültü kopardığıyla kalmadı, tüm zamanların en aykırı videosu da seçildi muhtelif otoriteler tarafından.
let the choir sing. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there when you call my name. It's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there.
Bugünlerde American Idol'da kariyeri bitmiş popstar jürisi kontenjanında yer alan Paula Abdul, seksenli yıllarda zirvelerin gediklisiydi.
Lost in a dream,
Janet Jackson gibi ünlülerin dans koreografı olan Paula Abdul, dansıyla, sesiyle, şarkılarıyla ilgi çeken güzel bir kadındı.
all that you see. Maybe I'm moving way too
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkardığı kırk beşli Straight Up'la beklenenden çok daha uzun süre liste başı olan Paula Abdul fazla albüm yapamadı. Beşinci albümle sahnelere veda eden Paula, iki bin sekiz yılında altıncı albümünü yaptı ama pek tutmadı.
forever. Or am I caught in a hit and run? Straight up now.
Küçük kızların sevgilisi kıvamında bir boyband olan New Kids on the Block seksenlerin sembol imajlarından biriydi. Müzik grubundan çok bir ekol oldular. Yakışıklı çocukların garip hareketlerle sırayla şarkı söylemesi formatında giden seksen sonrası boyband takımının öncüsüydüler. bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk albümünü kaydeden grup, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Merry Merry Christmas albümünden I Will Be Loving You şarkısıyla haftalarca bir numarada kalmışlardı. Üstünden geçen yıllara rağmen bugün hala kulüplerin vazgeçilmez dans parçalarından biri bin dokuz yüz seksen dokuzda her yerde duyuluyordu. Lil Louis French Kiss. Bilgisayar efektlerinin yeni yeni kullanıldığı günlerde animasyonlu, cıvıl cıvıl klibiyle de ilgi çeken şarkı Lil Louis'i o yıl zirveye çıkarmıştı.
Give me everything I need. Give me a lifetime of promises.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında da bugünkü gibi ortalama dinleyicilerinin yaşından fazla müzik kariyeri olan Tina Turner, o yıl Foreign Affair albümüyle piyasadaydı.
Like you know what it means.
Bu albümden olgun şarkıcının ismiyle müsemma bir şarkısı ayrıca çok popüler olmuştu. Best yılın en iyi şarkılarındandı.
You're simply the best. Better than all the rest.
Tina Turner'dan bahsedildi de o ünlü benzetme yapılmadı denilmesin. Evet, rock'ın babaannesidir Tina Turner.
I'm stuck on your heart. I hang on every word you say.
Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day.